Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Energy Assault oynuyoruz. Hemen başlayalım. Bugün herkesin içinden geçeceğiz. Geçebilirsek. Tepe kontrolü oynuyor. Adam pusmuş, kırmızı gözükmüyor ya. Aha, buradan arkalayacağım onları. Ha, bunlar burada doğuyor ya. Sen öl. Sen bekle bekle. Sen daha öleceksin. Sen de öl. Sen niye geliyorsun? Arkadaşlar bu arada hastayım. Koronayım, o yüzden video çekemedim. Bazen öksürebilirim. Kusura bakmayın. Ama ya canım azken dağılıyorsun. Canım fullken dalmıyorsun. Ne ya? Ne oldu? Çıksana ya. Çıkmıyor bir türlü. Selamünaleyküm. Sıkma. Ya. Lan W basmıyor bazen. Bu haritayı sevmedim ya. Çoktandır oynamıyorum bu arada. Kolsuzum. Canım bir fullense. Ha, o sıkmış. Arkaladı sandım bir an. Sniper almış. Biz sniper alsak görürsün. Köşede ben niye oradan dalıyorum? Köşeden dalacağım. Ne yapıyorsunuz ya? Çaktırmayın, çaktırmayın. Tamam. Ana tepe burada. Çaktırmayın arkadaşlar. Çaktıran. Nerede lan? Ölecek. Bıçaklamaya geliyor bak. Ah! Ama kaç kişi geliyorsunuz? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Ay bir daha mı? Yok. Ölüyordum az daha var ya. Hadi ilerleyin. İlerle. Lan canım yok. Ya sizin ben var ya. Aferin olayı oyalayın. Lan vurun zaten canı yok ya. Gel lan. Ama öl ya. Bu oyunun bıçaklama sistemi ne biçim bir sistem ya. Herkes aşağıda, biz de mi aşağı insek? Mermi bitti ya. Mermi bitmese onu da öldürürdüm. Nasıl lan? Nasıl asist ya? Aşağı attı ya. Yukarıda kill yok. Herkes burada kill alıyor, biz alamıyoruz. Selamünaleyküm beyler. Lan ateş etsene ya. Ben delireceğim. Siz ne yapıyorsunuz? Mal mısınız? Yakışıyor mu sana böyle önümüze bir anda çıkmak? Yakışıyor mu ya? Puh senin sıfatını. Ya çaldılar ya. Hadi gelin. Ne oldu? Gelemiyor mu? Arkalayacak. Bir salın lan. Al al. Hepsini öldürdü buradaki. Sen ne yapıyorsun? Lan bıçaklayacağım seni. Gel gel. Aa, öldürmüşler. Adam yok. Al sana bombe. Lan geber. Yukarıdan vuramıyorum ben abi. Oha burada da pusulmaz ya. İçeri girin ya. Onun canı bir. Onu... Yeter ya. Hep killerimi çalıyorsun. Ha orada doğuyorlar. Nerede doğuyor bunlar?
Aha. Ama soldan sağdan girmeyin. Tek bir yandan girin. O beni nasıl öldürdü görmüyor. He şöyle oh. Tamam. Çık lan. Geberin oh tamam. Oh tamam. Buradan herkesi kestim. Burada mı doğuyorlar? Aa, gene orada doğuyorlar ya. Yerde yerde. Bu adam hep böyle taktik yapıyor ya. Nasıl ölmedin lan sen? Canım yok ama bak bir canı tam kill geldi bana hehe. Ana tepe burada he he he. Kesin arkadan gelecek biri ya. Oğlum önden geldi. Canım yok ya. Hadi vurun. Aha. Bir bırakmıyor abi. Ne her yerden sıkıyorlar ya. Kill alamadım ya. Lan onlara sık, onlara, bana sıkma. Gelin birader. Birader sen hayırdır ölüyorduk. Ya bunlar nerede? Ya bakmayınca çıkıyorsun değil mi? Ödüm patladı onun. Ya mermi niye bitiyor bu kadar hızlı?
Gene burada doğacak. Kim sıkıyor? Biri bir yerden sıkıyor. Yemin ederim nereden çıkacaklar korkusuyla her yere bakıyorum ya. Aha orada. Çıkar. Göster. Ha öldü. Bu da öldü. Oyun bitiyor lan, bari bir kişi çıksın öldüreyim. Tamam. Son son son. Hadi. Çık. Çık, oyun bitti. Tamamdır. Kaç kilimiz var? 40. Bence güzel bir maçtı. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz.